Okanalbukanalsukanal hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine her zamanki gibi sesimden çok yorgunum. Saat 11, 13, 11, 13 geçiyor. Bugün <coughs> misafirlerimizle şeye gittik. Nereye gittik? Pikniğe gittik. Pikniğe gittik. Sonra orada bayağı bir vakit geçirdik. 5 saat falan. Sonra eve geldik. Sufle yaptık. Size sufle verdim. Sufleyi yaptıktan sonra işte o videoyu, yani sufleyi yapımını çekmiştik de yüklenmedi. O yüzden bir daha çekmek zorunda kalıyoruz. Ben bunu yeni öğrendim. İşte olur böyle şeyler. Sufleyi yaptıktan sonra ben dışarı çıktım. Onlar da çıktı, misafirlerimiz. Sonra onlar bir saat önce gitti. Ben de biraz önce geldim. Duş yaptım. İşte şimdi de buradayım. Ne diyeyim? Yarın Dinamo Kiev maçı var. Korkutucu ama. Baba, Dinamo Kiev sonuncu değil mi? 36. 36. 0, 0 puan. Hatta eksi mi? Eksi bile olabilir. 0 puan. Ya da daha altı. Bilmiyorum. Kopenhag'da öyleydi. 2-2 kaldık. Malmö'de.
Baba zaten küçük araba bulduk ya.
Geliyor. Uzay.
Küçük araba. Aa, şurada araba.
Bugün
Baba bak.
Ya orada. Bugün sabah 5 saat futbol oynadım. Bir de gelince futbol oynadım. Bu nasıl? Şuradan. Çakalım.
Artık alabilir miyim?
Artık birazdan alabilirsin.
Sen bilirsin.
Bugün ne yaptık Uzay?
Hiçbir şey.
Gel anlat.
Anlatmam.
O zaman vermem.
Ya benim canım anlatmak istemiyor.
Peki sen bilirsin.
Bu kimin?
Bilmiyorum. Bugün işte bir saat futbol oynadık. Bir tek ben gelince oynadım. Bacaklarım çok kötü. Kollarımda. Sabah orada spor aletlerinde spor yapmaya çalışırken şöyle bir kalktım. Triceps şuralar gitti. Şura. Uf, patladı.
Ama bir tane olanı alamazlar daha.
Sonra bugün bu kadardı. Yarın maç var. İnşallah yeneriz. Yarın salı. Yarın bir şeyim yok. O yüzden bugün sabahlayabilirim.
Tamam, içeri gir. İçeri gir. Ay, çok güzel.
Neyse, görüşürüz. İyi geceler. Görüşürüz.
Artık alabilir miyim?